kırk dokuzuncusu düzenlenen Sedat Simavi Ödülleri sahiplerini buldu. Gazetecilik, televizyon, radyo, karikatür, edebiyat, sosyal bilimler, fen bilimleri, sağlık bilimleri ve spor dallarında ödüllerin verildiği törende sanat, medya ve spor camiasından çok sayıda isim bir araya geldi. Açılış konuşmasını Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Vahap Munyar yaptı.
Sedat Simavi basın dünyasına vereceği daha pek çok katkı olabilecekken biraz da genç sayılacak yaşta on bir Aralık bin dokuz yüz elli üçte kaybettik. Ancak onun gösterdiği hedef çizdiği, hedef, çizdiği yol ve savundu, savunduğu değerler Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin bugün hala üzerinde titrediği temel ilkeleri oluşturuyor.
Munyar'ın konuşmasının ardından ödül alanlar açıklandı.
E, Milliyet Gazetesi spor yazarı Atilla Gökçe.
Sosyal Bilimler dalında Başkent Üniversitesi Atatürk İlkeleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Halil Özcan'ın İsmet Toto Atatürk Hayranı Bir Arnavut Gencin Dünyası adlı eseri övgüye değer bulundu.
Başkent Üniversitesi yaptığım akademik çalışmalarda sürekli desteğini ve teşviğini gördüm. Özellikle Profesör Doktor Sayın Mehmet Haberal ki kendisi aynı zamanda bin dokuz yüz seksen üç yılı Sedat Simavi Sağlık Bilimler Ödülü sahibidir. Ona ve üniversiteme teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de beni yar, çocuklarımı var eden, akademik ve sosyal hayattaki temel desteğim olan eşim Profesör Doktor Sayın Aynur Öz Özcan'adır. Atatürk'le ilgili yaptığım çalışmalar şunu gösterdi ki Atatürk'ü tarihin herhangi bir noktasına hapsedemezsiniz. Atatürk'ü Türkiye'nin sınırlarına da hapsedemezsiniz. Atatürk araştırdıkça öğretmeye ve fikirleriyle yaşamaya devam ediyor. Son söz, dünyanın neresinde yaşıyor olursa olsun Atatürk'ü fikir kalpleriyle birlikte, yürekleriyle birlikte bilinçlerinde yaşatan nice isimsiz İsmet Toto'lara selam olsun.
Özcan eserini Kanal B'ye anlattı.
Arnavutluk üzerine çalışırken İsmet Toto'ya rastladım ve İsmet Toto Atatürk üzerine bir kitap yazmış ve idam edilmişti. Beni çok etkiledi ve kitabım ilk çıktığında üniversitemizin kurucusu Profesör Doktor Sayın Mehmet Haberal hocamıza takdim etmiştim. Mehmet Haberal hocamız kitabını, kitabı okuduğunu ve beğendiğini ifade etmişti. Oradan aslında ödülün geleceğini hissettim ben. Çünkü Mehmet hocamızın bir kitabı beğenmesi çok önemli ve ona, onunla ilgili görüşlerini bildirmesi önemliydi. Sonra ödüle başvurduk ve övgü ödülüne değer görüldü. Böylece e, aslında Atatürk için hayatını vermiş bir İnsana da vefa borcumuzu yerine getirdik ve Türk kamuoyuna da tanıtmış olduk. Mutluyum.
Şimdi sevgili Tolga Şardan'ı ödül almak üzere davet ediyorum.
Törende gazetecilik ödülü T yirmi dörtten Tolga Şardan'a, radyo ödülü N T V'den Kerem Ali Boyla ve Yaz Güvendi'ye, radyo övgüsü N T V Radyo'dan Zeynep Gülalp'e, televizyon haber ödülü Now T V'den Halil Sadri Yılmaz'a ve Kazım Gökçe'ye, edebiyat ödülü Verda'nın Ölümü romanının yazarı İnci Aral'a, spor ödülü Adem Asil'e, spor övgüsü ise Defne Kurt'a verildi.